Acaba burası değirmen miydi acaba? Daha birçok yerde çalışmalar devam ediyor. Şuraya bir girelim. Bu görüntüleri görünce aklıma şey geldi ya. Game of Thrones'ta yıkık bir kale vardı. Adı neydi ya? Hani burada Arya Lannister'ların patronuyla tanışıyordu. Orası aklıma geldi. Zeytinyağlı işleme yeriymiş burası. Ha. Ha. Oo. Çok iyi. Şimdi buradan bir yol gidiyor. Şöyle. Bir oradan da bir yol gidiyor. Bakalım. Syedra Antik Kenti. Burada inşaat devam ediyor. Duvarın ortasında çam ağacı çıkmış ya. Arkanızda gördüğümüz yer Demirtaş'ın sahili. O tepelerin arkasında Gazipaşa, bu batı tarafta ise bizim geldiğimiz yer Alanya.
Maalesef yol burada bitti. Zaten burası tehlikeliydi. Hemen buradan inelim. Yukarı doğru gidelim. Asıl okuduklarıma göre kent merkezi böyle sütunlu bir cadde olması lazım. Orası muhtemelen üst tarafta. Tabii okuduklarıma göre bir düzeltme yapayım. Buranın kuruluşu milattan önce 9. yüzyıla kadar iniyormuş ama en parlak dönemleri milattan sonra 1. 2. yüzyıllar. Ha evet. Sütunlu yol üst tarafta. Birazdan oraya da çıkalım. Yerlerde mozaikler de var. Bayağı bir mozaik var ama parçalanmış ya.
Нельзя ходить по мозаике.
Bu mozaikler sanırım Bizans dönemine bağlı. Roma ama Anadolu'da en çok Bizans döneminde var herhalde. Böyle küçük küçük odalar var. Acaba buralar ev miydi yoksa dükkan mıydı?
Bu kemer yapılar ve kırmızı tuğlalar klasik Bizans kemer yapısı. Aa, burası bitti ya. Buradan öbür tarafa tekrar geçiş yapalım. Şunu da belirtelim. Türkiye'nin en iyi mozaikleri Gaziantep ve Hatay'dan. Gaziantep'te büyük bir Zeugma Müzesi var. Bozulmamış şekilde en iyi mozaikleri orada görebilirsiniz.
Yapı koruma onarım çalışması. Большая баня. Это ванная, вот это. Здесь были хамам. Здесь был хамам.
Ну и вот тут тоже.
Там, наверное, для ремонт.
Oo. Buradaki mozaikler daha iyi korunmuş ama şu anda burayı açmamışlar gösterime. Vay be. Zemin tamamen mozaik kaplı. Bakalım şuradan görebilecek miyiz? Ha, orası kapalı.
Большой бани, там перевал ремонт проводили.
Yukarıya devam.
Это большая баня. Это все баня. Люди заходили здесь, переодевались, там хамам был. Ну, баня, вот такого нет.
Merdiven sistemi
Мы ходили.
bizim köylerde bile kullanılıyordu ya. Aynı sistem.
Меня ходила, она вроде ходила.
Çok dik değil, çok yatay da değil. Taşlardan yapmışlar. Ha. Şimdi burada bir not var. Roma hamamı. Ha, oralar hamammış herhalde. Kilise, Akropol, Anıt Mezar. Akropol, Akropol. Acaba şimdiye kadar buraları neden gün ışığına çıkarmadılar?
Şimdi şu yol nereye gidiyor bir bakalım. Buranın en güzel yeri burası herhalde ya. Sütunlar. Muhtemelen bunlar yıkıktı, sonradan dikmiş olabilirler. Şimdi buradan biraz devam edelim. Bir de şuradan deniz manzarasını alayım ya. Ne kadar çok sera var. Umarım görüyorsunuzdur. Aşağıda görülen yol Alanya Gazipaşa yolu.
Но разрыли вот там много очень внизу, и вот западную часть ворот.
Şimdi şurada da bir merdiven var ama
Херон, это типа...
ben şöyle ileriye devam etmek istiyorum. Vaftiz Mağarası, Bazilika, Batı Kent Kapısı, Kent Kapısı. Bakalım gidelim nasıl bir kent kapısı varmış. Duvar işçiliğini görüyor musunuz? Burası bir kale değil de yani yerleşim yeri gibi düşünmek lazım. Şehir yani. Bu yol devam ediyor. Biraz daha gitsek mi acaba ya? Tabii ki gelmişken biraz daha gidelim.
Değişik sütun başlığı. Şimdi üst tarafa çıkacağım. Anıt Mezar, Akropol, Kilise. Ha, burada bir şey yok. Evet, şimdi
Для элитных граждан. Для элитных граждан этот Херон может быть как бы для Патейхиса, Патейхос какой-то. Его жена Менесфея Севастия. Элитные люди в городе в течение первого 12 века.
Ya dinlenelim oğlum şurada.
21 века.
Yani.
<clears throat>
Azıcık dinlenelim.
Evet, şimdi şehrin, kentin en güzel sütunlu yoluna geldim. Yalnız burada dikkatimi çeken hiçbir Latince levha göremedim. Ya vardı, ben göremedim. Aslında milattan önce 1100 yıllarında falan Heraklios döneminde yani olması gerek ama bakın ileride olacak mı?
Раз, два, три.
Şurada bir yere varmış. Neymiş acaba? Ha. Et ve balık dükkanı diyor. Vay be. Ha. Et ve balık dükkanı. Ha, İlginç. Ama söylediğim gibi yani bu sütunlar tabii önceden yerdeydi ama sonra bir restorasyon yapmışlar gördüğünüz gibi. Sütunları dikmişler, öyle gözüküyor.
Сава, куда ты опять попал? Давай.
Yalnız şu duvarın böyle korunması ilginç ya. Ha. Yerleri de gösterelim. Yerler de bence işlem görmüş. Ama arada eski taşlar duruyor bak mesela şunlar belli. Bu taşlar eski olabilir, bunlar yeni olabilir.
Fatoş şuraya doğru bir gel.
Burası neymiş?
Tamam, çok gittim.
Demirci.
Bir iki adım gel şöyle.
Bu sanırım alttakiler de burada bulunan eşyalar olabilir.
Burada Syedra sikkelerinin fotoğrafları var. Birinci Gallianus, Salonina, Gallianus, Gallianus, Gordianus, Valerianus 250-260.
Oradan serçe. Ha, buradan serçe.
Syedra sikkeleri.
Hem sağdan hem soldan hem soldan.
Так, раньше были вот такие у меня греческие монеты.
Neyse yukarıda da bir merdiven vardı. Oraya gitmeyeceğim ya. Çok fazla bir şey yok herhalde orada.
Вот такие монеты, когда они
Ha, burada yazının olduğu bir şey var. Ama sanırım o müzede. Öyle gözüküyor.
И еще тут есть
Ha. Bunu internette görmüştüm.
Нашла.
Tavlaya benzer bir oyun oynanıyormuş bu Roma döneminde. Yani üzerine cam koymuşlar. Kırılma ama bazı yerleri kırılmış gözüküyor. Bir de yazılan bir tane şey buldum. Ama karanlık olduğu için okunmuyor olabilir. Tamam, kapat. Üstten kapat.